Kara şeytan.
Gerçekten.
Ama virgül.
Virgül.
Tasarımcı diyor ki zamanda sınır tanımıyorum ben diyor. Buyur.
Yani şimdi şöyle bakıyoruz. Alfa Romeo.
Hı hı.
Hangi Alfa Romeo? Stelvio. Hangi Stelvio? Daha yepyeni bir Stelvio.
Soru cevap yaptın. Aslında 2021'de bu sorunun cevabını biz vermiştik ama şimdi bambaşka bir Stelvio geldi. O zaman Stelvio'yu tanıtmıştık.
Doğrudur.
Aradaki farkları göreceğiz senden.
Bugün tamamen makyajı yenilenmiş ve henüz piyasaya yeni tanıtılmış bir Stelvio modelinin yanındayız. Yani farklarımız neler diye başlarsak bir kere geleneksel yapısından başlayalım. Ön panjur, havalıkları. Ne diyoruz biz buna?
Trilobo.
Trilobo. Yani 3 lob diyelim.
Kaç kilometrede araba?
Araba 24 kilometrede.
Onat sabah gitti, plakasını yeni taktı da gıcır gıcır bakalım neler çıkacak altından. Evet.
Şimdi 3 demişken ve yeni tasarımdan bahsetmişken hemen farlara girmek istiyorum konu olarak.
Hı hı. Evet.
Çünkü daha önce incelediğimizde xenon farlar vardı. Bugün 3+3 olarak isimlendirmiş oldukları tamamen LED matrix farlar aracımıza monte edilmiş vaziyette.
İçeride güzel bir el yazısıyla Alfa Romeo'da görüyorum şu anda.
Yanda o var. Aynı zamanda da farın içinde amblem.
Boğaç'la Ersin çeker onları detayda.
Kesinlikle yani Alfa Romeo'nun 4 yapraklı yoncasını da far içine yerleştirmişler.
Yerleştirmiş.
Bu kenarda da böyle balık sırtı gibi, yani eğilince görebileceğin ama çok şık bir dekoru da var.
Evet. Ön şahane. Yani nereden bakarsan bak ben Alfa Romeo'yum diye bağırıyor. Alfistler herhalde tüyleri diken diken olmuştur bunu görünce.
Ya kesinlikle olmuştur. Ben bir de motoru açmayı teklif ediyorum sana. Çünkü içinde 280 tane beygir olan bir 2 litre motorumuz var. Ama sadece motorun görseli değil, sportifliğini yansıtan unsurlar da var.
O zaman hemen yana geçmeden, canta geçmeden şu motor kapağını ben bir açayım.
Vallahi sevinirim.
Haydi. Açtık. Bu arada rengine ne diyorsun?
Renkten bahsedeceğim. Açtıktan sonra ben elimle bıraktım. Zaten amortisörlü kaputla birlikte açılıyor. Şimdi baktığımızda 2 litrelik 280 beygir güce sahip olan motorumuz 4 silindir, benzinli.
4 silindir.
Şimdi sportif karakter içeren demiştim. Kule arasında çelik gergi kuşağını da koymuşlar. Yani aracın sportifliğini bu da yansıtıyor.
Aynı zamanda tabii tertemiz yepyeni bir motor ve yeni motor kokularını da alıyorum bir taraftan. O da hoşuma gitti.
Ama o zevki tabii ona tattı. Biz şimdi 24 kilometrenin üstüne bineceğiz.
Evet.
İkinci el aldık biz.
<laughs> Biz ikinci el kullanıyoruz.
<laughs> Biz ikinci el aldık.
Yani yine çok şık tasarlanmış.
Çok.
Yani ne diyebilirim? İnsanın canı çalıştırıp kulağında verip dinlemek istiyor.
Biraz dinlemek istiyor. Gelelim yana.
Yana gelelim.
Ne diyorsun? Ne jant kullanmışlar?
Şimdi janta geçmeden önce aracımızın donanım paketinden söz etmek istiyorum.
Burada söyleyecek bir sürü şeyim var.
Çünkü direkt çamurluk üzerinde de bunu belirtmişler.
Evet.
Lansmanına özel Competizione donanım paketine sahip. Bu da bize neyi getiriyor bu donanım?
Ya İngilizcesi competition.
Türkçesi müsabaka.
Müsabaka yani sportif tarafını gene bir taraftan yansıtmış diyebiliriz.
Kesinlikle yani ki bu ne? Veloce yani hız modelinin üzerine bir ek donanımlar konularaktan hazırlanmış bir paket. Bu ek donanımlardan bir tanesi zaten jantları sormuştun. 21 inç jantlar. <clears throat> Üzerinde de Pirelli P0 255 40 21 lastiklerle birlikte gelmiş. Kırmızıya boyanmış fren kaliperlerimiz
O da üst paket olduğunu belirtiyor.
Competizione olduğunu belirtiyor.
Evet. Ama şu jant modelinden vazgeçmiyor Alfa Romeo.
Yani şimdi ben
Yine yandan bakınca da diyorsun ki gene bu Alfa Romeo.
kesinlikle bir de jantın iç görseli ortaya çıkaran yapısı benim en çok sevdiğim tarzdır. Yani o fren kaliperini, fren disklerini görmek bizim gibi biraz daha sportifliği seven kullanımda da insanlara çok etkili.
Evet. Renkli camlar güzel, arkalar karartılmış.
Karartılmış.
Gayet güzel. Sportif görüntü yanda da var.
Yani zaten geneline baktığımızda aracımız bir SUV. Aslında Giulia platformuyla aynı platformda üretiliyor. Giulia normal binek otomobil sedan yapısı, SUV yapıda da Stelvio olarak dediğin gibi hatchback paralel.
Birçok yapısı paralel aslında. Evet. Giulia'yı da alırsak gruptan onu da tanıtırız. O zaman şimdi hemen bir arkaya bakalım.
Arkaya bakalım, değişiklikler var çünkü, bahsedelim.
Var. Haydi. Geldik arkaya.
Arkaya geldik de.
Ben anahtarla başlayayım istiyorum.
Peki.
Çok şık bir anahtar. Bu tarafta logosu var. Bu tarafta komutları var. İki komutlu ama altta Alfa Romeo yazısı
El yazısıyla bitirmiş olayı değil mi?
çok şahane, çok güzel. Bayıldım. Arabanın hani o silüetini de biraz gösteriyor.
Kaslı silüetinde yansıtmışlar.
Evet.
Evet, gerçekten.
Arkada değişiklikler var dedin. Neler var?
Yani bir kere baktığımızda stoplar tamamen değişmiş.
Değişmiş.
Tamamen şeffaf bir cam içerisine gizlenmiş. Yine gündüz arka led farları diyelim. Artık stop demiyoruz ama fren lambalarımız, geri vites lambalarımız yukarıdan başlayıp simsiyah yapısı devam ediyor. Alt difüzöre kadar geliyoruz.
Çok temiz bir görüntüsü var ama arkada.
Yani
Ben onu bana hissettirdi. Öyle kargacık kurgacık. Hani difüzöründen, egzozundan, yazısından çok sade yani.
asla değil, çok. Aslında bir de egzoz demişken uzun zamandır özlediğimiz gerçek egzozlardan ve spor egzozlardan çift çıkış olarak ortası difüzör.
Spor.
Yani baktığımızda siyah bir çerçeve içerisinden
Hı hı.
ondan sonra yani aracımız, yazılarımız göz alıcı.
Yazıları gayet güzel.
Sol köşede Q4 neyi ifade ediyor? Aracımızın 4 çeker olduğunu ifade ediyor. Buradan bagajın içine geçmek istiyorum. Yine her zamanki gibi içeriden anahtarla ve alttan ayak hareketiyle açılabiliyor.
Buyurun.
Anahtar aldıktan sonra 525 litrelik bagaj hacmimiz karşımıza çıkıyor.
Siz de. Buyurun.
Sadece bagajımızın hacmi karşımıza çıkmıyor. Burada Harman Kardon ses sisteminin subwoofer hoparlörü de bizi karşılıyor.
Hı. En çok dikkatini ne çekti? Bak elini attın hemen.
İki parçalı, evet, panzelotumuz.
Değil mi?
Bunu açtığımızda,
Burada güzel çocuklar detaylar var ha. Bakın nefis.
şimdi panzelotu açtığımızda zaten ilk önce burada var.
Bir yarım burada var. Bir de yukarıda var dedin. Bu ikisi kapanınca birleşiyor.
Evet. Kapanınca tamamen görüntüyü kapatmış oluyor. Arka camdan, o siyah arka camdan görmeyi başarabilenler için diyeceğim.
Çok değişik olmuş ama hiçbir otomobilde yok böyle bir aparat yok.
Evet.
Evet.
Şimdi buraya geldiğimizde bir kere hoparlörümüzden söz ettik. Çift taraflı LED ampullerimiz var.
Hı hı.
Burada 220 volt çıkışımızı koymuşlar.
Evet, güzel.
150 watt güç sağlayabiliyor.
Hı hı.
Altta yine belli hacimler sunulmuş ama asli olarak üçgen reflektörümüz, lastik onarım kitimiz ve kompresörümüz mevcut. Bunun altında da akümüz. Aracın aküsünü önde bulamayanlar için şimdi haber verelim. Akü arkada, bunun altında yer alıyor.
Akü arkada. Onun altında. Şurada. Evet. Tamamdır. Koltukları yatırabiliyor muyuz?
Buradan evet koltukları yatırma imkanını sunmuşlar. Sadece buradan değil, içeriden de yatırabiliyoruz.
Onu da gösteririz ayrıca.
Ya ama çekince kendi kendine değil, kilidi açıyor. El hareketimizle alanımızı genişletebiliyoruz.
Genişletebiliyoruz.
O zaman bu sefer de bagajımızı düğmemizden kapatarak ön bölüme geçelim.
İşi bitiriyoruz. Koltukların içeriden yatırılması da var. Onu da istersen bir hemen gösterelim.
Evet, gösterelim.
Şimdi Gökhan, gördüğün gibi burada da bir anahtarla yine sırtlığımızı altta yani genelde koltukların üstünde aranır.
Ama burada değil o anahtar, altta. Ha, enteresan çünkü hep burada ararız biliyor musun? Aramayın, şurada.
Burada çok güzel bir yere yerleştirilmiş.
Ne diyorsun koltuklara?
Ya deri koltuk kırmızı dikişleriyle zaten aslında ön koltuklarda da bahsedeceğim. Kafalık özellikleri de orada biraz daha farklı. Burada ne gösterebiliriz? Yine orta kolluğumuzu sunuyoruz çift bardaklıkla birlikte.
Kol dayama. Hı hı.
Havalandırmalarımız var.
İzofixler gene bak gizlenmiş. Güzel. Ben bunları da seviyorum.
İzofiklerimiz kapaklı gizlenmiş. Gerçekten güzel olmuş. Bir USB, bir Type-C çıkışımız mevcut. Yine koltuk arkası file ceplerimizle arkada da rahat bir yolculuk yapılabilir.
Hı hı. Evet. Havalandırmaları da öndekilerle aynı kullanmışlar.
Aynı tasarım değil mi?
Farklı bir formatta değil.
Evet.
Tasarım farklı değil. Evet.
Evet.
E o zaman hadi geçelim sürüşe.
Hadi öne geçelim.
Vallahi gerçek kokpit.
Yani dışı seni yakar, içi beni yakar.
Simsiyah. Yaktı mı?
Dışarıda nasılsa içinde de öylesine öyle insanı müthiş etkileyen kalite, tasarım, sportiflik,
Çok sportif ama çok sportif yetmiyor. Fazla sportif.
fazla sportif.
Şu kulaklara bakar mısın?
Genlerinde var Alfa Romeo dediğin zaman, yani uzun zamandır görmediğim bir vites kontrol sistemi koymuşlar direksiyon arkasına. Tam bir yarış otomobili formatında.
Start stop bile direksiyonda. Ne diyeyim? Bak, bak, bak.
O bile yani
Mis. Bak müzik de girdi.
hemen müziğimiz de hemen devreye giriyor. Ben şimdilik kapatıyorum sesini.
Evet.
Şimdi hemen şöyle bir değerlendirirsek iç kısmı, ön taraf çok kaliteli bir deriyle kaplı göğüs, kırmızı dikişlerimiz yine devam ediyor.
Telife girmesin.
Burada dokunduğun zaman his de veren bir alüminyum kromajla birlikte bakıyorsun orta konsolun yapısı, düğmelerin konumlanması, her şeyiyle ben bir spor otomobilim diyor. Aslında bir SUV'yiz ama sportifliği olduğu gibi içinde barındırıyor.
Ne o? Teleskopik mi yoksa?
<laughs> Ha, güzel bir noktaya geldin. Teleskopik gösterge panelimiz. Bu da bir Alfa Romeo klasiği diyeyim. Hatta çift dürbün diyor da
Hı hı.
Cannocchiale diye isimlendiriyorlar. Ancak şu anda artık 12.3 inçlik LCD ekranla donatılmış. 3 modu var orada ekranda görebileceğin. Relax, Heritage.
Evet. Hem çok hızlı hem çok net görünüyor.
Yani çok şık bir kokpiti var.
Gayet güzel bir kokpiti var. Ekranlar itibariyle söylüyorum tabii.
Koltuklara geldiğimizde zaten müthiş rahat deri koltuklarımız, baldır dolgumuz ve de burada keşfettiğim iki düğmeyle yan destekler şişiyor ve iniyor. Çok güzel sarıyor. Kendin ayarlayabiliyorsun vücudunun yapısına göre.
3 tane hafızamız var.
3 koltuk hafızamız var. Bütün burada klima kontrollerimiz, manuel seçeneklerimiz var. Dokunmatik 8.8 inç multimedya ekranımız var. Dokunmatiğin yanı sıra ortadaki esas kontrol anahtarı çok rahat. Özellikle sürücü açısından ayarlara hızlı erişim.
Yani buraya bakmadan çok kolay
Yoluna bakarak el ayarıyla
yoluna bakarak istediğin gibi ayarlayabilirsin. Göz ucuyla bakıp ayarlama yapabilirsin. Çok rahat.
orada da değişik zaten yine sportifliği öne çıkaran bilgileri sunuyorlar. Performans içerikleri, teknik göstergeler. Mesela böyle bastığında yağ basıncı, turbo basıncı ve motorun ürettiği torku gösteren ekranlar. Ben bunlar kalsın isterim tabii ki.
<laughs> Bir makine mühendisi olarak.
Evet.
Ben teknikle yürüyeyim istiyorsun sen.
Evet. Yani şimdi tam ağzımdan aldığın yola çıkmadan istop etmeni isteyeceğim.
Hadi çıkalım o zaman yavaş yavaş.
Göstergedeki LCD ekrandaki veda görüntüsü beni çok etkiledi.
Bakalım. Vay.
Nasıl aracımızın arka stoplarının yapısı ve ortada Alfa Romeo logosuyla çok şık yapmışlar.
Logo ile beraber de. Cayır cayır yanıyor.
Artık yola çıkalım da 280 beygirin tadına varalım.
Evet. Burada şimdi manuel kullanım da var. Burada anlatmak istediğimiz bir şey var mı? Çünkü hani vites topuzumuz arkasında bir tuşla beraber istediğimiz seçeneği alabiliyoruz. Manuele de alabiliyoruz.
Manuele de alabiliyoruz. Şimdi mesela drive'ı aldın, manuele aldın.
D'yi aldım mesela. Manuele aldım.
Normalde bu çift kulakçıkla artı eksi şeklinde kullanabiliyorsun. Ancak ben mesela şu anda ikisini aynı anda bas diyeceğim sana.
Bastım. Oo, topuz da gitti.
Otomatikman topuz da geldi ve boşa aldı vitesi. Gördün.
Şimdi tercihini yap diyor bana tekrar.
Bundan sonra geri mi?
İki kulakçı çekince oldu.
Çekince oldu. Evet.
Süper. O zaman yavaş yavaş çıkalım.
Haydi yola çıkalım o zaman.
Evet.
Şimdi
Bak sesin güzelliğine bak.
çok değişik bir sinyal sesi vermişler değil mi? Yine tabii hoparlörlerden alıyoruz sesi.
Evet.
Aracımızın zaten dışarıda söz ederken Competizione donanım paketine sahip olduğundan bahsetmiştik. Bu da bize aynı zamanda standart olarak neyi getiriyor? Alfa DNA olarak isimlendireceğim. Aktif süspansiyon sistemi de var aracımız içinde. Burada anahtardan seçimlerini D, N ve A seçimlerini yaparak
Ama işte DNA'sında sportif olduğundan kaynaklanıyor bu.
olduğundan kaynaklanıyor.
Bütün mesele o aslında.
Doğrudur.
Yani bütün kullanımı, şu kulakçıklılar bile hani Ferrari'de, Maserati'de gördüğümüz o büyük kulakçıklardan. Rahat kullanımlı. Her otomobilde göremeyeceğimiz bir kulakçık.
Gerçekten yani çok ekstrem, hiper otomobillerde gördüğümüz yapıyı koymuşlar.
Araç içindeki sessizliğe de dikkat eder misin? Ne kadar sessiz yani bir yandan.
Ki yani tabiri caizse tangur tungur bir yoldayız şu anda.
Aynen öyle ve ses yok. Bu da dışarıdayken dikkatimi çekmişti. Lastik içi davlumbazlarını keçeyle yapmışlar. Yani bir plastik kaplama değil, o keçenin etkisiyle lastik ve yol sesini çok ekstrem şekilde azaltmış.
Ve tabii bu arada keçe deyince hani aklımıza şey de gelmiyor değil. Bu keçe çamur tutar demiyor muyuz?
Ha işte demiyoruz çünkü öylesine bir keçe ki su tuttuğun zaman hepsini aşağıya indiriyor.
Demek ki gene bir içinde bir cam elyafı, karbon gibi bir şey var.
Yani mutlaka yani biz kaba tarifiyle keçe olarak onu adlandırıyoruz. Belki onun çok farklı bir yapısı var.
Şu 100 yıllık hikayeyle başlayalım.
Yani işte 1910 yüzü de geçkin. Alfa'nın kuruluşu diyeceğim. Anonima Lombarda Fabrica Automobili.
Hı hı.
İtalyanca kelimeleri tabii telaffuzumun kusuruna kimse bakmasın. Baş harflerinden oluşan Alfa. İlk gününden beri geninde yarış pistleri, sportif karakter barındıran bir marka. Ve hiçbir zaman bundan vazgeçmedi. Bugüne gelindiğinde hala aynı karakteri ve çok ileri teknolojiyle bütünleştirerek sürdürüyorlar.
Ama şunun altını çizmek lazım değil mi? Yani ne olursa olsun Alfistler de çok iyi biliyorlar. Sen de biraz önce altını çizdin. Otomobil yarışları onların aslında bir anlamda, gerçek anlamda Ar-Ge çalışmasını yansıttıkları şehir içinde kullanılan arabalar bu kadar sportif. Çok uzun bir cümle oldu ama.
Tabii ki. Ama çok haklısın. Yani Ar-Ge dediğimiz araştırma geliştirme merkezi bu. Yani bilgisayar ekranında veya bu bilgisayar bile yeni teknoloji. Daha öncesinde kağıt kalemle yapılacak bir şey değil. Ancak test ortamlarında, gerçek hayatta. Onun için bugün hala Formula 1 pistlerinde Alfa Romeo markası olarak yarışan takımı var. Bir yandan da tabii yine bugün Stellantis'in çatısı altında bir marka olduğunda hatırlamakta fayda var. Yani birçok Fransız teknolojisi, İtalyan teknolojisi ve Amerikan teknolojisi, Alman teknolojisinin sentezi artık.
Ve ona göre de platform da değişiyor tabii.
Tabii ki, tabii ki.
Yani Giulia ile aynı platformdan çıkan işte Tonale, ileride onu da tanıtacağız. Onun tasarımından da etkilenen bir otomobilin içindeyiz bugün. Onu da söylemek lazım.
Evet, evet. Yani aracımızın 280 beygir olduğundan söz ettik. Bunun yanı sıra 400 Newtonmetrelik torka da sahip. Böyle bir kasayı, şimdi biraz aracımızın yine enini boyunu söyleyeyim. 4.7 metre boyu var. 1.9 metre aynalar hariç genişliği var ki içeride de o genişlikten faydalanıyoruz.
Biz baksana.
Yani seninle olan aramdaki mesafe falan.
Değil mi? Çok rahat.
Kolumuzu bak aynı anda koyuyoruz. Dirsek teması yok.
Rahat rahat hiçbir şekilde. Ön ve arka tekerlekler arası 2.8 metre, çok geniş.
İki aks arası.
Onun için iç yaşam alanını da çok rahat organize etmişler. Ve 1660 kilo boş ağırlığı var aracın. Şimdi bütün bunlardan bahsettikten sonra hep sportif diyoruz, 1660 kilo diyoruz. 5.7 saniyede 100 kilometreye ulaşabiliyor bu otomobil. Yani şaka değil. Ağır yapılı, ona rağmen çok performanslı bir motor.
E tabii. 1600 küsurdan bahsediyorsun. 2 kişi, 3 kişi bindiğinde 1800-1900 oldu.
2 tona yakınız biz şu anda.
Evet.
Ona rağmen böyle bir performans sunuyor. Maksimum hız olarak artık biliyorsun güvenlik sebebiyle tamamen elektronik kontrol altında hızlar limitlendiriliyor. 230 kilometre maksimum sürat tanımlanmış vaziyette.
Evet. Her arabada söylüyoruz. En son elektrikli otomobili tanıttık. 180 dedik.
180 değil.
230 gene iyi bir, ciddi bir rakam.
Yani <laughs> henüz daha 230'la gitmeye müsaade edilen en azından ülkemizde bir yol yok. Hani şu anda yeni yükseltilmiş limitlerle yeni otoyollarımızda 150 kilometreyle tanımlı maksimum olarak.
Tabii yakıt tüketiminden de bahsetmek lazım.
Şimdi
Sonuçta benzinli, 4 silindir. Değil mi?
benzinli 4 silindir 2 litre turbo teknolojisiyle desteklenmiş, tamamen alüminyumdan üretilmiş bir motor.
Çok önemli. Orada bir nokta var. O sportif şeyini senden bekliyorum.
Sonra gelecek o da, biliyorum neyi söyleyeceğini. <laughs> Şimdi bu motorun yakıt tüketimi WLTP standartları altında WLTP diye söyleyeyim, anlatmıştım.
Sen onu başka bölümlerde açılımını anlatmıştın.
7 litre olarak tanımlanıyor. Yani 7 litre ortalamada karma değeri.
Bu karma mı? Karma.
Yani bu demektir ki bu 6 litreye 5,5 litreye de iner ama 10 litreye de çıkabilir. Ama ortalamada normal test şartlarında 7 litrelik bir tüketim elde edilmiş. Şimdi senin konuna geleceğim. Şimdi motor alüminyumdan yapıldı. Sportif bir otomobil diyoruz. Alüminyum özelliği malzemenin hafifliği. Hafifliği nedir? Motorun daha çabuk performans vermesi. Motorun performansını lastiklere taşıyabilmek ayrı bir kategori. Aracımızda karbon aktarım şaftı var.
Süper.
Karbon nerede kullanılıyor?
Yani
Bugün en yüksek teknolojideki yarış alanlarında kullanılıyor.
yarış otomobillerinde. Ya.
O şaftın hafifletilerek motorun üretmiş olduğu güç, tork ve deviri bir an önce lastiklere iletebilmek. Bu iletimde arada ne var? Şanzımanımız var. Şanzımanımız kendini zaten kanıtlamış olan ZF 8 otomatik vites bir şanzıman. Yani hani biz performans değerlerini aracın ölçümlemiyoruz. Ancak kendini çok net şu andaki kullanımında bile hissettiriyor. Araba gitmek istiyorum hissini veriyor.
Evet, aynen.
Ya çok güçlü bir araba gerçekten dediğin gibi. Aynı zamanda tabii o lansmanındaki cümleleri de aktarırsak sportif dinamik sürüş de bu hafifliğinden kaynaklanıyor olsa gerek.
Tabii ki muhakkak. Şimdi karbon şafttan da bahsettik. Aynı zamanda da aracın ağırlık dağılımından da, yani bu boş ağırlığı 1660 kilo olan bir otomobili %50 öne ve yüzde arka akslara ağırlıklarını dağıtacak şekilde tasarlanmış bir otomobil.
Tabii performansını etkileyecek bir nokta bu sonuç itibariyle.
Mutlaka yani
Salınımını, tutumunu
tutumunu, özellikle viraj kabiliyetini çok etkileyecek bir unsur. Yani Alfa dediğin zaman en baştan söylediğim gibi her şeyi bir sportif kimliğe üzerine inşa edilmiş bir marka olarak bana aklıma geliyor diyebileceğim. Bunun yanı sıra Gökhan, tabii ki aracın süspansiyon sisteminden de biraz daha söz edelim. Yola çıktığımızda aktif süspansiyon kullandığımızdan bahsettik. Ancak bağlantı sistemleri olarak tamamen Alfa'ya ait olan mesela arka süspansiyon yapısı 4,5 kollu olarak, bağlantı kollu olarak isimlendiriyorlar ve kendilerine patentlenmiş bir yapı bu.
bize ait diyor.
Bize ait bu yapı bize.
Ama bunun tabii avantajlarına bakmak lazım diğer taraftan.
Tamamen yola tutunma kabiliyetini artırarak tasarlıyorlar. Önde yine bağımsız süspansiyon sistemi devreye giriyor ve bunu tamamen elektronik olarak da amortisör helezon yapısı diyeceğim. Bunda tabii ki havalı olduğu için farklı bir yapı. Elektronik olarak kontrol ediyor. Dört tekerin aynı anda aynı şekilde virajda kütlenin yatmasına rağmen lastiklerin tabanının yola basmasını sağlayacak şekilde ayarlıyor.
Buradan da manuel olarak müdahale edebileceğimiz süspansiyon sistemleri var. Modlarla beraber. Biraz da onlardan bahsedelim.
Evet.
Şurada bir sürü, yani hatta jelatini açılmamış bir kumanda da görebiliyorum.
Yani aracımızın 24 kilometrede bize geldiğini söyledikten sonra jelatinimizi de çıkarttım. Burada ekran kontrol butonundaki. Senin yanında, senin tarafında bulunan yine çevrilebilir anahtarla da aktif süspansiyonun D, N ve A seçeneklerini, yani normal, yumuşak veya da sportif kimlikteki süspansiyon yapısını seçebiliyorsun. Ben burada performanslarda göstergeleri görmek istediğimi söylemiştim. Arabayı istop edip çalıştırınca onlar kaybolmuş.
Yani biliyorsun eskiden otomobillere özel böyle alırdık göstergeleri, orta konsol <laughs> düzeldik.
Bir sürü gösterge koyardık. Kocaman kocaman. Sportif olduğu belli olurdu.
Alfa Romeo ne demiş? Ben size bir tane 8.8 inçlik ekranı veriyorum. Orada da <laughs> istediğiniz göstergeyi sunuyorum. Çok da şık olmuş. Söyleyeceğimiz hani aracın kalitesiyle ilgili müzik sistemi mesela, yani Harman Kardon arkada subwoofer'ı gördük.
Arkada bile hoparlörünü görmüştük.
14 hoparlörlü, 900 wattlık bir sistem. Bu kapı içlerinde görüyoruz yine. Bu arada bir de dikkatimi çeken kapı kollarının, kapı açma kollarının diyeceğim büyüklüğü ve ele rahat gelişi. Çok güzel bir yere konumlandırmışlar ve yani tuttuğun anda çok rahatlıkla çekilecek bir yapısı var. Aracımızın güvenlik unsurları, şerit takip sistemi, adaptif hız kontrolü, çarpışma önleme sistemleri, bunların tamamı mevcut. Ne oldu canım?
Şurada biraz performansına da bir bakmak lazım.
Gaza basmak istedi galiba, ben de onu diyecektim.
Şimdi bu kadar sportiften bahsedip de gazlamamak da olmaz tabii. Sıfır yüzüne bakmayacağız ama öyle bir ortam yok çünkü kapalı bir ortamda kullanmıyoruz. Hareketliyken ivmesi güzel. Ne diyorsun?
Ne diyebilirim? Çok güzel bir ses eşliğinde, yani boşuna koymamışlar. Başta söyledim bu yanlardan destekler ben şişirdim diye.
Yani evet.
Koltuklar seni çok rahat sarmalıyor. Bir de şundan söyleyeceğim. Arka kafalık yumuşacık, o kadar güzel ki ve kafalıkların üzerine Alfa Romeo amblemi eşliğinde yine Competizione'yi de işlemişler. Kırmızı dikişlerle. Deri koltukların kalitesi zaten tartışılmaz. Baldır dolgusu yine çok rahat.
Yani şuradaki dikişler bile, kullanılan malzeme bile çok güzel. Çok kalite yani, premium olmuş.
Zaten neticede premium bir marka olarak ben isimlendireceğim. Yani Alfa Romeo dediğimiz zaman aklımıza premium class her koşulda geliyor.
Bir de tabii üst pakette olunca
Artık yani <laughs> uç noktası o zaman da. Ki bak virajlarda şimdi tabii süspansiyonun etkisini de hissediyoruz. Hiç bana mısın demiyor. Araç dönüşe giriyorsun, tık dönüyor.
manuele alalım bakalım bir de.
Manuele alalım diyorsun.
Vites geçişlerini de güzel hissettiriyor. Tatlı tatlı.
Hissettiriyor derken zıplatmıyor, atlatmıyor ama çok tatlı ve çok seri bir geçiş var.
Evet.
Onu fark ettim ben de. Yani bir yandan da ahengi diyeceğim, motorun sesinin bana verdiği huşuyla böyle onu dinliyorum, bir sesimi kesip. Vites değiştirmeler gerçekten çok hızlı, çok seri.
Salınımını nasıl buldun?
Salınmıyor ki. <laughs> Aktif süspansiyonun özelliği o yani. Bir yere tutunma ihtiyacı ben burada hissetmiyorum sen dönerken. Koltuklar da beni çok rahat tutuyor.
Yani insan hani şöyle çıkmışken hadi devam edelim şuradan İzmir'e kadar gidelim istiyor değil mi?
O konforu veriyor tabii canım. Yani kim ne derse desin.
Veriyor değil mi? Yine güzel bir güne de denk geldik. Güzel bir otomobille. Hani teknolojik detaylarından artık çok uzun uzun söz etmiyoruz. Artık tüm markalarda, tüm modellerde karşılaşıyoruz. Üst seviyede güvenlik, üst seviyede konfor,
Ve sportif bir sürüş.
şahane bir otomobil.
P'ye basıyoruz. Bu arada o duyduğumuz sensörler ne kadar hassas. Yani demirler var mesela. Hani hızlı gitmeyelim diye bu Göztepe Mesire yerinde demir konmuş. Şigan diyoruz biz onlara. Onları bile algılıyor. Yani araca zarar vermeyin. Sizi uyarıyorum diyor.
Çok enteresan değil mi? Normalde park sensörü dediğin zaman öndeki otomobili görür. Biz öyle alışmışız.
Evet, onu da algılıyor.
Yerdeki ince boruları dahi algılayarak uyarısını veriyor gerçekten.
Evet, sonuna geldik yavaş yavaş Ceyhan abi. Ne diyorsun?
Yani zaman da olduğu için sonuna geldik. Yoksa <laughs> ben daha çok konuşurum.
Ben konuşurum diyorsun. <laughs> Çok.
İnmek de istemem yani bu otomobilden.
Yani arkadaki airbag'lere kadar söyleyecek çok şey var diyor.
<laughs> Çok şey var, daha çok var yani.
O zaman ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Alfa Romeo'ya da teşekkür etmek isteriz. Aynı zamanda Türkiye organizasyonuna böyle yepyeni bir otomobili test etme şansını bizlere tanıdıkları için.
Haftaya başka bir otomobilde birlikte olacağız.
Görüşmek üzere.